Evet, şimdi son, son olarak su artımı e, meselemiz var, konumuz. Saf su H iki O formülü ifade edilen ve iki hidrojen bir oksijenden oluşan bir bileşiktir. Ancak doğadan elde edilen sular çeşitli etkenler nedeniyle saf değillerdir. E, su tabiattaki maddelerle etkileşimi sonucu içinde canlılara yararlı ve gerekli maddeleri barındırabildiği gibi canlı yaşamı için zararlı veya canlı yaşamını olumsuz etkileyecek maddeleri de barındırabiliyor. Canlı yaşam için çok büyük öneme sahip suyun canlı yaşamını olumsuz etkileyecek maddelerin arındırılması veya bu maddelerin oranlarının azaltılması işlemine su artımı denmektedir. Demek ki canlılara zarar verecek maddelerin yok edilmesi veya oranın aza düşürülmesi bizim su artımını nitelendiriyor. Su artımına örnek olarak insanların son zamanlarda evlerinde tercih ettiği arıtma sistemleri de örnek verilebilir. Ayrıca sular içindeki iyonların e, yoğunluğuna göre sert ve yumuşak olarak isimlendirilmektedir. İçerisinde magnezyum, kalsiyum iyonları e, bulunduran sular sert sulardır. Magnezyum artı iki ve kalsiyum artı iki iyonlarını az bulunduran sular yumuşak e, olarak isimlendirilir. Magnezyum ve şöyle magnezyum ve kalsiyum iyonları fazla ise sert su, az ise yumuşak su olarak ifade ediyoruz. Sert sular çamaşırın yıpranmasına, burası önemli, ve solmasına, çamaşır bulaşık makinesi gibi aletlerin verimlerinin düşmesine neden olurlar. Bu nedenle bu makinalarda yumuşatıcı, kireç önleyici gibi maddeler kullanılır. Sert sularla temizlik yapılmaz. Hani köpürmesi de e, çok fazla iyi değil. Ama sert suların sağlık açısından içilmesinde bir sakınca yoktur. Aksine içerisindeki mineral oranı yüksek olduğundan dolayı kemik gelişimine de katkısı bulunabilir. Bu paragrafımız önemli. Bunun başına yıldız koyabiliriz. Şimdi bu sert sularımızı nasıl gidereceğiz? Kaynatma yöntemi var. Kaynatıldığı zaman içerisindeki kireç dibe çökecektir ve suyun sertliği bir nevi giderilmiş olacaktır. Sertliğe neden olan kalsiyum ve magnezyum iyonları yerine iyon değiştirme yöntemiyle sodyum iyonu getirme. Bu reçine yastık değişimi ifadesi. Şunun önüne yazarsak reçine yastık e, yöntemi. İşte bu reçine yastık içerisinde sodyum e, bileşik iyonları var. Buradaki kalsiyum ve magnezyum sodyuma yer değiştiği zaman kalsiyum magnezyum oranını azaltmış oluyoruz. E, bu azaltınca da bu oran ne olmuş oluyor? Suyun e, yumuşatılmış oluyor. İyon değiştirme yönteminde sert su reçine yastıkları içinde süzülür. Bu esnada sodyum iyonu ile magnezyum ve kalsiyum iyonları yer değiştirirler. Sert sular tamamen zararlı değillerdir. Sağlığımız için normal sertlikteki sular içerken eşyalarımız için yumuşak sular tercih etmeliyiz. Suların sertliği e, F R sertlik birimiyle ölçülür. bir ile dört arası sular yumuşak, on beş ile yirmi sekiz arası sular orta, yirmi sekizden fazla sular ise sert sulardır. E şimdi suların sebep olduğu nedenlerin bazıları da vardır. Mesela metallerin, e, aşınmasına sebep olurlar. Korozyon dediğimiz metallerin aşınması. E, bunu önlemek için de işte kaplama yapılır, kalaylama yapılıyor. İşte daha farklı, daha aktif bir elementle kaplanıp dış yüzeyi içerideki maddenin çürümesi engelleniyor. E, bu gibi yöntemler de boyamak mesela. Bunlar, e, metallerin su ortamında paslanmasını, aşınmasını engellemek için, e, uygulanan yöntemlerdendir.